Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle hepinize selamünaleyküm. Şimdi size kara ulaştırma dersi LİFO yöntemini anlatacağım. LİFO ve FİFO yöntemi var. LİFO ne demek? Son, yani son giren demek manasında. LİFO yöntemi, yani son giren ilk çıkar. Şimdi bunu anlatmak için bir önceki ortalama maliyetteki gibi o konu üzerinden aynı işlemleri yaparak nasıl olduğunu izah etmeye çalışacağım. İnşallah sükunetle dinleyiniz. Şimdi birinci şeyde neydi? Bu şirketimiz ne yapmıştı? İşte birinci ayın yani 01 10 2000 XX yılında ne almıştı? 100 adet, pardon 300 adet malzeme almıştı 100 TL'den. Ne yaptı? 30 bin lira. Ha tabii. Sonra bunları giren malzeme ekliyoruz aldığı için. Sonra kalanını yazıyoruz. 300 adet 100 TL'den 30 bin lira. Çizimimizi çekelim. Sonra ayın 5'inde ne almıştı? 05 10 2000 XX. 100 adet 120 liradan mal almıştı. 100 adet 120 liradan mal, o da 12 bin lira yapar. Şimdi bunlar da kalanı yazmamız lazım. Fakat burada bir şey var, farklılık var. Ne demiştik? Son giren ilk çıkar. Yani en son bir girdi ya. Şimdi dolayısıyla bir öncekini önce aynen yazacağız. 300, 100 TL, 30.000 TL. Sonrasında da kaç adet aldık? 100 adet. 100 adet 120 liradan 12.000 TL. Şimdi şeyi kapatıyoruz şimdi. Sonrasında ayın 6'sında 06 10 2000 XX yılında ne olmuştu? 50 adet mal satmışız. Mal sattığımıza göre bizden çıkacak. 50 adet. Kaç adet? 50 adet. Kaç paradan? Burada şimdi burada 50 adet olduğu için şuradan bakıyoruz. Neydi? Son giren ilk çıkar. En son hangi girdi? Burada 100 adet girdi. 100 adetin 50 adetini kullanırsak 120 liradan ne yapar? 6000 lirasını satmış olduk. Şimdi kalanları aynen yazıyoruz. Ne yazıyoruz? 300'ü aynen yazıyoruz. 100 liradan 30.000 lira. Sonra kaç adet kullanmıştık? 50'si. 50 kaldı. 50 çarpı 120'den o da ne yapar? 6000 lira. Şimdi buraya kadar yaptık ve kapatıyoruz. Umarım anlaşılıyordur. Sonra ayın 15'inde 15-10-2000 XX yılında biz 100 adet mal almışız. Bunu kaç paradan? 127.500 TL'den. Yani 127,5. O da ne yapar? 112.750 TL. Şimdi aldığımıza göre aynen işleyelim. Yukarıdakilere aynen işliyoruz. 100 30.000 lira, Sonra 50 adet burada 126.000 lira. Sonra ne aldık? 100 adet 127,5'tan 12.750 lira. Sonra kapatıyoruz. Daha sonrasında da ayın 20'sinde 10 2000 XX yılında ne olmuştu? Biz 275 adet mal sattık. Şimdi 275 adet mal satabilmemiz için bizim ilk önce şimdi bakalım buradan 275'i direkt yazarsak hata yaparız. 275'i buradan tamamlayacağız. 100 tane kullanalım. Tamam mı önce? En son giren ilk çıkıyordu ya hani. Buradan 127,5 liradan 12.750 bu yaptı. Sonra ne kadar kaldı? 275'ti. 100 çıktı, 175 kaldı. Buradan da 50'yi buradan kullanalım. O da ne yapar? 120 liradan 6000 lira. Sonrasında da topladık. 150 ne kaldı geriye? 125 adet kaldı. Sattık da 125 adet daha kullanmamız lazım. Ne kaldı? Son yine ilk çıkarma altından sırayla aldık ve en sonda da o üstteki son kalan maldan veriyoruz. Buradan da 125 adet veriyoruz. Tamamladık bak 275'e dikkat ederseniz. O da 100 liradan. O da 12.500. Şimdi kalanlarımız. Bunları kullandık zaten. 300'den ne kaldı? 125'ini kullandık. 175 kaldı. 175 100 liradan 17.500. Şimdi meseleyi şöyle alalım. Toplam diyelim. Burada ne kullandık? 500. Şöyle bir çizelim. Çizgiyi az uzatalım. Az. Burası ne yapar? 30, 36, 40, 42, 54, 750. Şimdi burası ne yapar? 6000, 6 da burada 12, 24,5, 36, 36,5, 37, 25. 37.250. Şimdi burada ne kaldı? 175, 100 liradan 17.500. Şimdi bunu buraya topladığımızda, yani çıkan malla kalan malı topladığımızda toplam giren malı çıkarmış olacağız. LİFO yöntemi de bu şekilde. Şimdi tekrardan anlatırsak eğer, ilk giren, pardon, son giren ilk çıkar mantığını kullanıyoruz LIFO'da. FIFO'da FIFO için yapalım bir de. Şimdi önce anlatayım, sonra devam edelim. LİFO için son giren ilk çıkar mantığını kullanıyoruz. İlk malımızı yazdık. Sonra bir mal daha ekledik. Sonra bir mal çıkardık. Ne yaptık? Son girenden düştük malı. Bak farkındaysanız. 100 adet gelmişti. 50'sini çıkardık. 50 kaldı. Sonra gelen malzemeyi ekledik. Sonra mal çıktı tekrar. Çıkan sevkiyat için sondan başlayarak bak gördüğünüz gibi önce 100'ü 275'e tamamlayana kadar 100 buradan aldık, 50 buradan aldık, 125 de buradan aldık şeklinde fiyatlarımızı yazdık ve bu yöntemi kullanaraktan işletmemizi sağladık. Peki bu firma FIFO yöntemini uygulasa, yani son giren ilk çıkıyordu ya, FIFO'da ise tam tersi. İlk giren son, ilk giren ilk çıkar. Şimdi aynen tabloyu şöyle oluşturalım yüzeysel şekilde anlaşılsın diye şöyle hızlıca çizeyim. Kaç oldu buraya? Giren diyelim. 1, 2, 3. Çıkan, kalan. Şöyle iki tane daha çizgi ekleyelim. Anlaşılsın diye ya, yoksa şey değil. Şimdi aynı işlemi bir de FIFO olarak deneyelim. FIFO'da da 01 10 2000 XX yılında 300 adet mal girmiş. 100 adet 30.000 yapar. Bunu aynen çizelim şuraya. Burada da fiyatımızı yazalım. 300, 100 ve 30.000. Şimdi tekrar mal girmiş. Ayın 5'inde bunu bir çizelim önce. Ne kadar mal girmiş? 100 adet. 120 liradan 12.000 lira. Sonra bunu aynen ekleyelim. Önce 300'ü ekliyoruz. Unutmayın bunu. Bak 300'ü her zaman eklemeniz lazım. Çünkü yöntem bu şekilde. Sonra 100'ü. Sonra kapatıyoruz. Sonra mal çıkmıştı değil mi? 06 10 2000 XX. Şimdi malımız çıksın. Ne kadar çıksın? Yani burada zaten 50 çıkmıştı. Ne yapacaktık? İlk gireni çıkardı. İlk ne geldi? 300. 300'den 50 malzeme aldık. 10 100 liraydı ilkten. Aa, burada bir tane çizgi eksik yapmışız ya. Şunu şöyle kenara çıkaralım. Bak, şöyle kaydıralım. Anlayın diye. Şuraya 100'ü yazalım. Eklemiş gibi olalım. Yani bunu anlayış göstereyim. Burada ne yapar? 5000.
Bunu hallettik. Sonra biz ne yapıyorduk? Burada 300'ün 50'sini kullandık. 250 adet kalır. 100 liradan 25.000 aynen yazıyoruz. Diğerini 100 lira, 120 liradan 12.000 şeklinde. Şimdi tekrardan 06 pardon 15 10 2000 XX yılı için tekrar mal girdi bize. Kaç tane? 100 adet. 100 adet malımız ne oldu? 127,5 liradan 12.750. Şimdi bunu da aynen işleyelim. Ne kalmıştı burada? Hepsini her zaman yazmayı unutmayın. 250 adet 100 liradan 25.000 kaldı. 100 adet 120 liradan 12.000 TL'lik mal kaldı. Ve son olarak da 100 adet mal geldi. 127,5'tan. Bu da ne yapar? 12.750. Şimdi devamını edelim. Kapatalım burayı. Şimdi de mal çıkaracağız. Neydi? 20 10 2000 XX yılında kaç tane mal çıkmıştı? 275 adet. Şimdi 275 adedinin 250'sini 100 liralıktan kullanacağız. 250 adedini 100 liralıktan kullanacağız. O da 25.000 gitti. 50 kaldı. Bu 50'yi de buradan kullanacağız. Pardon. 25 kaldı. Yanlış söyledik. 250, 275 mal çıktı ya. 250'sini kullandık. 25 kaldı. 100'den kullanacağımız için buraya 25 120 liradan. Bu da ne yapar? 3000 mi yapıyor ya? Kafamda karıştı. 3000 herhalde ama yanlışsa düzeltin. Şimdi kalanları yazıyoruz. Buradan hiç kalmadı. Buradan 75 adet kaldı. 120 liralık. Sonra 100 adet kaldı. 12 127,5 liralık. O da 12.750. Bu ne yapıyor? 0 oraya 12. 9000 lira galiba. Öyle olması lazım. Sonra da çizimizi kapatıyoruz. Toplam diyoruz. Aynı yaptığımız için toplam burada 300, 200 daha ne yapar? 500 yapar burası. Burada da kalan 54.000 gene 750 yapar. Sonrasında arkadaşlar burada 25, 3000, 5000 de orada 33.000 lira kullanmışız. Kalanı da buraya ne yapacağız? Aynen yazacağız.
750'lik 120 liradan 9000 lira malımız kaldı. 100 liradan 100 tane de 127 liradan buçuk liradan 12.000. Yani buradaki ama şunu toplamamız lazım ikisini. Ne yapar? 21.750. Toplam kalan malımız budur. Şeklinde bitireceğiz inşallah. Arkadaşlar inşallah faydalı olmuştur. LİFO FİFO aynı anda anlatmaya çalıştım. Çünkü birbirinin zıttı. Yani fazla uzatmaya gerek kalmadı. Tek örnek üzerinden yapmaya çalıştım. İnşallah anlaşılmıştır. Selametle.